Ay ne kadar güzel bir gün. Ya ben şu arkadaşlarımı arayayım da bir kahve içmeye falan gidelim ya. Alo, alo.
Alo.
Kız ne yapıyorsun?
Hiç abla, öyle oturuyorum.
Gel kahve içmeye gidelim.
Tamam, geliyorum abla.
Bizim çocuklara da söyle, onlar da gelsinler. Hep beraber ben yoldan geçerken alayım hatta onları.
Tamam. Tamam tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Aa, ya gideyim bari de alayım bunları. Kız kedi.
Gelin gelin.
Ne yapıyorsunuz siz bu evde? Hadi hadi gelin atlayın gidiyoruz hadi herkes kahve içmeye.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Oh.
Hadi Memo otur.
Yavaş yavaş kedi yavaş. Atlayın atlayın atlayın. Atlayın arkadaşlar. Kahve içmeye gideceğiz.
Yer yok. Yer yok.
Arkaya arkaya arka yer kalmadıysa öbür arabaya. Evet hadi bakalım kahve içmeye. Allah ay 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 ay. Ay inanamıyorum. İnanamıyorum kaza yaptık. Hii, araba hep pert olmuş. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biri ölmüş.
Evet.
Ne yapacağız arkadaşlar?
İyi misin? Hastaneye götürülüyor.
Ya ölmüş adam ölmüş. Neyini hastaneye götüreceğiz? Adam ölmüş.
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Evet ölmüş abla.
Hayır.
Aa kim geliyor? Bu kim? Bu kim? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Polis. Polis mi?
Hapse gireceğiz abla.
Polis geldi.
Polis bey vallahi biz bir şey yapmadık. Geldiğimizde böyleydi. Değil mi? Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Gerçekten bir şey yapmadı. Kelepçelemeyin bizi ne olursunuz.
Hayır.
Ne olursunuz kelepçelemeyin. İnsanı öldürmek suç. Biliyoruz ama bizi öldürmedik. Biz yapmadık onu. Geldiğimizde böyleydi.
Geldi bize çarptı.
Geldiğimizde ölü bir yerdeydi.
Evet.
Ha, rüyaya kelepçe takılmış. Rüyaya kelepçe takılmış. Aa, kaldırın elleri diyor. Aman Allah'ım. Kelepçeliyor arkadaşlar bizi. Ne yapacağız?
Yapma.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Biz hiçbir şey yapmadık ya.
Tamam be, tamam be, bindik arabaya, bindik. Üf, bu da nasıl bir polis ben anlamadım ya.
Of.
Polis bey yalnız diğer ekip aracınızı getirmeniz gerekiyordu. Biz buna sığmıyoruz ama siz bilirsiniz yani. <laughs> Ya ne yapacağız ya, ne yapacağız ya? Ben hapise girmek istemiyorum arkadaşlar.
Of ya.
Bu gencecik hayatımda ne yapacağım ben hapise girip ya? Bizi ne olur hapise atmayın. Polis bey.
Biz hiçbir şey yapmadık ya.
<laughs> Ölüydü o zaten, ölüydü.
Evet.
Ne yapacağız biz burada ya? <laughs> Polis bey ne olur çıkartın bizi. Polis bey ne olur çıkartın.
5 yıl mı? Nasıl 5 yıl ya?
<laughs> 5 yıl ceza mı alacakmışız? Daha mahkeme görülmedi. Ne 5 yılı? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ya arkadaşlar ne yapacağız? Bize bu tulumları da giydirdiler ya. Bize bu tulumları giydirdiler. Allah'ım ya Rabbim ya, paslanmış bir hapishaneye getirdiler herkesi buraya. Biz burada niye burada? Ay o ne? Tuvalete bak. Allah'ım ya Rabbim.
Bıktım ya, bıktım.
Bu ne böyle? Burada bir şey çıkmış.
Ne
Aa.
O ne ya?
abla? Aa,
Aa,
Ay gerçekten hapishaneden mi kaçıyoruz şu an? Bir tane suçlu.
gidelim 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 hadi. Gidelim.
Oha, bir tane suçlu bu.
Oha bu ne ya?
Burası neresi ya?
Nasıl kaçacağız?
Kaç yıllık burası be?
Yanlışlıkla lağıma girdik.
Ne oluyor ayol? Ay çok da pis kokuyor arkadaşlar.
Abla.
Ah İbrahim! İbrahim!
Öldüm.
İbrahim! İbrahim doğrandı azıcık. Nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Böyle kaçış yolu mu olur ya? Aa!
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Bilmiyorum.
Hemen kaçmamız lazım.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi kaçalım.
Her yerde paslı maslı, bu nedir ya?
Bu ne ya?
Ah! Kedi!
Bu ne ya?
Kedi! Kedi bölündü. Herkes bölünüyor.
Ölüyordum.
Bismillah.
Öldüm.
Bismillah. Ah! Ben de bölündüm. Ya bu ne çok zor arkadaşlar. Biz nasıl kaçacağız buradan? Allah'ım Allah'ım. Ya değmeden değmeden kaçamıyorum. Her yer paslı maslı kokuyor. Çok kötü. Hop bir. Hop iki.
Geçemiyorum abi.
Bu ne ya?
Bana yardım edin, yardım edin. Bizi bırakıp gidemezsiniz komşularım. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Kaçamıyoruz. Asla kaçamıyoruz.
Geçtim sonunda.
Tuzak kurmuşlar bize.
<laughs> Hindi.
Herkes.
Hindi.
<laughs>
Tamam, geçeceğim bu sefer. Sakinim. Kendime güveniyorum. Atlayacağım. Bir. Ah! Ya beni paslı şeyler çok midemi bulandırıyor. Kusacağım şimdi arkadaşlar. Geçemiyorum ya.
Onunla öldüm.
Kız Esila.
Kolay kolay yapabilirsin.
2, 3, 4, 5,
Öldüm.
Yaparsın.
6, 7. Geçtim, geçtim komşularım, geçtim, geçtim.
Yes.
Ay, geçemedi.
Hadi siz de gelin, siz de gelin hindi. Devam ediyorum, ilerliyoruz. Ay paslı paslı şeyler, hep paslı paslı yerler. Evime gitmek istiyorum.
Ben kaldım.
O polisi mahvedeceğim.
Komşum geliyor mu?
Geliyorum komşum, geliyorum. O var ya, o polisi mahvedeceğim, bizi soktu buraya gitti ya.
Ben onu öldüreceğim.
Tuzak kurmuş bize, geçemiyorum.
Ya bir daha gir sonra değil mi hop hapise? Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım, her yere lazerler koyulmuş. Bu ne? Aha. Bakın arkadaşlar, çıktığımız yer.
Geçtim.
Ay burada biri var.
Biz kaldık.
Kim var?
Onu da mı alsaydık? Neyse, herkes kendimden sorumlu.
Neyse.
Sinir oldum ya, geçemiyorum.
Hop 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 hop. Ben artık alıştım. Ben var ya bu hapishaneden hemen kaçarım şimdi.
Ya
Allah'ım ya Rabbim, yeşil asitler dökmüşler yere. Her yerde yeşil asitler var. Aa, düşüyorum komşu, yardım et. Kapı niye açılmıyor?
Sonunda öldüm ya.
Kapı açılmıyor. Buradan geçeceğiz galiba.
ölüyorum ya, ölüyorum.
Nereden geçeceğiz?
Beni bekleyin.
Anahtar lazım. Ay arkadaşlar bu kapı da açılmıyor. Hangi gerçek kapı acaba ya?
Komşum gel gel burada burada.
Abla burası gerçek kapı.
Komşum.
Kedi niye bu kadar mutlusun, orada dans ediyor ya?
Gel komşu gel burada.
Bu ne? Buna mı oturacağız?
Nerede ya?
Ay bu işkence
Evet burada.
Sanırım burası komşum.
aleti. Arkadaşlar polis bizi işkence mi yapacak?
Komşu gel gel.
Bu ne böyle işkence aleti var burada?
Abo.
Hemen kaçmamız lazım buradan. Ah! Gerçek boru değilmiş. Gerçek boru değilmiş. Allah'ım ya Rabbim. Hangisi gerçek acaba? Hangisi gerçek?
Bu.
Kür boruları geçtim.
Bu gerçek. Hangisi kediler? Hangisi gerçek boru? Dans ediyor orada. Komşum söyle.
Burası.
Bu komşum bu.
Allah'ım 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 Allah'ım, her yeri lazer döşemiş. Ah!
<laughs>
Ben gelemiyorum.
Allah'ım Allah'ım bastım. Ah! Yemekhaneye ne olmuş ya? Nereden geçeyim arkadaşlar? Ay çok sinir oldum. Vallahi çok sinir oldum oyuna. Geçeceğim bu sefer, kendime inanıyorum. Yapabilirim bunu. Ha! Geçtim!
İşte bu.
Geçtim! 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 Allah'ım Allah'ım, açıl kapı.
Geçtim.
Kapıdan, bu kapıdan.
Özgürlük beni bekliyor. Hop. Of mükemmelim ya. Vallahi mükemmelim.
Polislere önündeyim.
Sessiz olun arkadaşlar. Sessiz olun. Polisler var.
Selamünaleyküm.
Adam polise selam veriyor. Adam polise selam veriyor. Yakalanacağız. Ay buldum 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 buldum. Çıkış yolunu buldum. Açıl kapı. Aha. Çıkıyor muyuz? Çıkış kapısı. Açın kapıyı. Kapıyı aç. Ah! Elektrik çarptı galiba bana. Siz ne yapıyorsunuz buradan? Allah'ım yarabbim, üst üste çıkıp kaçmaya çalışıyorlar. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız?
Komşum gel. Aa, komşum gel.
Arabaya mı bineceğiz?
Hayır hayır komşum gel.
Ne yapacağız?
Gelin gelin.
Oo, borudan tırmanıyoruz. Haydi kaçıyoruz herhalde.
Bismillah.
Bismillah.
Geçemiyorum.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Benim benim.
Geliyorum bekle.
Aa, Allah'ım Allah'ım, bottan indik. Ay çok mutluyum. Kurtulduk arkadaşlar. Kurtulduk, kurtulduk. Ay arkadaşlar kurtulduk, kurtulduk. Ay çok şükür, çok şükür. Hemen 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 kaçalım, hemen kaçalım. Hemen uzaklaşalım bu bölgeden. Aa, burada bir motor var sahipsiz. Ben kaçar. Bay bay. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Bir sonraki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.